Söyledik. Tansiyon, kiminle savaşıyorsunuz, kime karşı direniyorsunuz ve hayatı, herkesin hayatını, hayatınızdaki her kişinin yaşamını kontrol etmeye, yönlendirmeye mi çalışıyorsunuz acaba? Dışarıdan çok sakin görünüp içinizde kaynayan bir basınç mı var kişilere karşı? Bir öfke mi var baskılamaya çalıştığınız, dışarıya belli etmek istemediğiniz bir öfke, kin, nefret mi var? Direnç mi var acaba? Bu direnç kime ait, onu bulun. Kime karşı bu duyguları hissediyorsunuz da ama dışa vuramıyorsunuz, çünkü vurursanız ya büyük bir kavga çıkacak ya da istemediğiniz şeyler yaşanacağı için bu kin, öfke, nefret ve direnci kendi içinizde mi yaşıyorsunuz? Tıpkı bir düdüklü tencere gibi. Ben tansiyonda düdüklü tencere örneğini veririm arkadaşlar. Dışarıdan bir bakarsınız ne buhar var ne bir şey var, ses de yok ama içeride kaynayan çok güçlü bir basınç var. Ve o basınç işte içinizdeki olumsuz duygu ve düşünceleri simgeler. Bunları tıpkı o düdüklü tencerenin mekanizmasını yukarı çevirdiğimizde o mekanizmadan o buharı nasıl deşarj ediyorsa siz de buradan, bizim mekanizmamız burası. Kimseyi üzmeden, kırmadan, eleştirmeden, incitmeden, yargılamadan, kendi duygularımızı ifade ederek kendimizi dile getirmeliyiz. Yani içimizde kaynayan bu direnci, bu basıncı boşaltmalıyız bir şekilde. Neyle? Cümlelerle, duygularımızdan bahsederek, savaşa kimseyi davet etmeyerek, eğer eleştirerek, yargılayarak, suçlayarak konuşursak kılıç kalkan elimizde, karşımızdakini savaşa davet ettik ve savaşacağız mecbur. İşte bu tansiyon hastalığı yapar zaten bu durumlar. Dolayısıyla da sakinleşin. Kimsenin hayatını kontrol etmeye çalışmayın, yönetmeye çalışmayın. Savaşmayın efendim. Önce kendinizle, sonra da etrafınızdaki insanlarla barışa geçin, teslimiyete geçin. Görün bakın tansiyonunuz nasıl gidecek. Çene ağrısı, diş sıkma. Evet, bir sır olabilir. Çenemi sıkı tutmalıyım ki bilinçaltımız böyle düşünür. O sırrı ifşa etmeyeyim.